Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sony TV'de kanal silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle Sony Televizyon'da kanal listesine gelin. Kumandanın sarı tuşuna bastığınızda ekranın sağ tarafında sil seçeneğini göreceksiniz. Yön tuşları ile sil seçeneğine gelip ok tuşuna basarak kanalları silebilirsiniz. Yani öncelikle kanal listesini açıyorsunuz. Hangi kanalı silmek istiyorsanız onun üstüne gelip sarı butonu sil deyip sarı butonu sil dedikten sonra onay kutucuğu gelecek. Onay kutucuğunu onaylayarak dilediğiniz gibi siz de kanalda yani Sony Televizyon'da kanal silme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda Sony TV'de kanal nasıl silinir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.